Efendim herkese merhaba. Tom Clancy Ghost Recon Wildlands'e hoş geldiniz. Şimdi bu seriye de başlama sebebim şu. Ben bu oyunu alalı bir buçuk sene oldu. Ee, YouTube sayfamızda şöyle bir etkinlik başlatmak istiyorum kendi kendime. Sizlerle de bununla ilgili zaten önümüzdeki günlerde ankette yapacağız. Bu benim ilk videom olsun diye. Şimdi ben arkadaşlar kütüphanemde olan oynamadığım oyunları neden bitirmeyeyim? Bunlara o kadar para verdik veya bedavaya aldık, bir şeyler yaptık. Bu oyunları oynayalım. Özellikle böyle güzel olduğunu düşündüğümüz oyunları oynayalım diye. Ghost Recon Wildlands'te gerçekten güzel oyun. Bende Breakpoint de var. Önce Wildlands'e başlamak istedim. Wildlands'ı bitirdikten sonra da Breakpoint'e başlarız diye düşünüyorum. Bunları da haftada bir veya iki bölüm, bilemediniz üç bölüm olmak üzere maksimum. Böyle uzun bir sürede geçse, zaman da geçse, sonuçta eski oyun oldukları için önemli olan bitirmek, hani beraber bu deneyimi yaşamak. Böyle Wildlands'e başlayalım istedim. Bununla ilgili sizin düşüncelerinizi tabii ki aşağıda bekliyorum. Sizin de görmek istediğiniz oyunlar varsa bunları daha sonra YouTube'daki e, topluluk kısmında anket üzerinden paylaşacağım. Tabii ki Wildlands'e başlamadan önce hem bu konudaki düşüncelerinizi belirtirken, eğer ki bu videoyu ilk defa izliyorsunuz veya kanalımızı takip ettiğiniz halde kanala abone değilsiniz, abone olarak destek verebilirsiniz. Şimdi burada karakterimizi yaratacağız. Kadın mı erkek karakter mi olsun, erkek karakter olsun. Kafalıktan başlayalım şöyle. Şöyle face'ten başlayalım. Rock Eagle. Bu ne biçim kafaymış ya. Karakter yaratmayı şöyle çok da şey yapmak istemiyorum. Sparky olmasın ya. Bu çok da snake miymiş ya böyle snake'imsi. Blade olsun. Göz rengi hadi blue olsun. Sakalımız olsun ya. Ya da sakalsız mı olalım? Kirli sakal varsa kirli sakal olsun. O da yok. Haircut. Güzel bir saç bulalım buna. Tamam, bu kalsın yine. Ee, kahverengi saçlarımız olsun. Şöyle bir gözümüzden bir çizgi olmuş olsun. Ama bu kafadaki yüzü nasıl çıkartacağız bilmiyorum. Herhalde şuradan bir şey buluruz diye. Body details, facial paint. Şunlara gerek yok ya. Temiz yüzümüz mü olsun, bunlar mı olsun sizce? Yani çok da fark etmiyor herhalde. Yani şu body şey gibi gezmenin bir anlamı yok orada. Yüzümüz temiz olsun. Bir tane tattoo yapalım buraya. Sağ kolumuza. Sepir ne? Şu aşağı tarafta sepir diye geçiyor. Şunlar daha açık değil. Normalde bunlar oyun açıldıkça, oynandıkça açılacak. Tradition Detail bu olsun. Bir de sol tarafa yapalım. Bayrak ve kartal. Chimera. Chimera güzel. Piety. Mi familia. Mi familia benim ailem demek. Ghost School. Kurt. Uf. Bu güzelmiş. Kıyafetlerde Ha, şey olarak değiştirebiliyor muyuz? Gözümüzde tabii ki bir şey takmak gerekirse. Ve bakalım güzel bir şey bulacak mıyız? Gerek yok. Yüzümüzde <laughs> sigarayla gezmesi güzel olmuş. Aa bak şu da güzel yalnız. Tamam, bunda herhangi bir şey olmasın. Daha sonra bir kafamıza göre değiştiririz arkadaşlar. Patch'imiz Patches neymiş ya? Ha, şunlar. Tamam, bu kalsın. Backpack. Tamam, bu da iyidir. Kulaklık, headset A, headset B, headset C. Pilot olmadığımız için bunlara da ihtiyacımız yok. Eldivenler falan bunları değiştirebiliriz. Sadece şu kıyafetlerimizi değiştireyim. Special outfit'imiz de varmış bu arada. Set bir, set iki, set üç, set dört, set beş. Şu set iki güzel aslında, şöyle siyahımsı. Şu. Watch Dogs Legion gibi. Bunu kullanalım. Kostümümüz neymiş? Aa, Division'dan falan şeyler de varmış. Bunları nasıl alıyoruz bilmiyorum tabii ki. Ana! Çakal falan da olabiliyorsun. Çok iyi ya. <laughs> Bunlara daha sonra bakarız. Appearance'e tamam. Save your character diyoruz. Arcade Regular diyoruz tabii ki. Ve Ghost Recon Wildlands'e başlıyoruz dostlar. Hadi bakalım. Hepsini solo oynayacağız tabii ki birinci bölümden. Tabii ki bize de katılmak isteyen varsa co-op'ta arkadaşlarımız belli bölümleri oynayabiliriz. Ee, genel olarak videolarda solo oynayacağım ama bana katılmak isteyen varsa, Wildlands sahibi olan insanlar varsa, oyunu ben normalde önceden yedi sekiz bölüm çekmiştim ama şu an sıfırdan sizlerin huzurunda Wildlands'i bitirmek üzere, artık bu beş ay mı sürer altı ay mı sürer bilmiyorum. Bu oyunu bitirmek istiyorum açıkçası. Evet, ilk bölümle başlıyoruz. Ubisoft sunar. Ubisoft, bir Ubisoft Paris üretimi veya prodüksiyonu. Evet, başlıyoruz yine. Yanımızda bir ablamız var. Grafikler nice.
The agent they murdered. You knew him?
He was a friend of mine.
Öldürdükleri ajanı biliyor musun? Arkadaşımdı.
Sorry for your loss.
Üzgünüm.
I could say it comes with a job, but it doesn't get any easier.
No, doesn't.
Yani iş gereği öyle ama hiçbir zaman kabullenmesi kolay olmuyor tabii ki. Evet, Wildlands'e hoş geldiniz dostlar. Şu güzelliğe bakar mısınız Wildlands'e?
Guess you've been down here a while?
Bitirmemekle
I've been living as Karen Bowman, international aid worker for five years.
aptallık etmiş oluruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun.
Means living rough, but as a cover, it gets me out and about.
At least it comes with a chopper.
Bunlar diğer adamlar.
How'd you get the country? I flew in business class from Manaus.
Kendi aralarında konuşuyorlar.
Hey, I'm refreshed and ready for work, right?
O nasıl bir kas şekli la?
I just changed plans from Barranco, Peru.
Şurada hiçbir şey yok. <laughs> Sonra gerisi kas.
How about you?
Değişik bir kas şekli.
I got on board a bus in Jujuy, Argentina, and drank all the way to Villazon. Nobody wants to deal with a drunk on the bus. That explains why you smell like ass.
iki bin on altı yapımıydı, on yedi yapımıydı bu Wildlands. Kaçtaydı? on yediydi sanırım herhalde.
I've heard rumors about you guys. I was a rookie field officer in Moscow when the shit went down.
Sizin hakkınızda bazı espriler duydum.
There was talk you were involved.
Nah, it must have been someone else.
Bizimki tam şey değil mi ya?
You were never there.
Watch Dogs'taki karaktere benzemiyor mu?
It's not every day you get to meet an urban legend in the flesh.
Huh, you should tell that to my kid. Maybe he'd listen when I tell him to take the trash out.
Is it hard being someone who doesn't
Bu abla da her Amerikan filmindeki böyle her şeye karışan tiplere benziyor.
You tell me, Karen Bowman, international aid worker.
Herhalde bu abla şey, e, uluslararası sağlık çalışanlardan bir tanesi.
I'm sure you've seen the horrible, fucked up shit humans are capable of when there are zero repercussions. But let me tell you right now, no matter how you compartmentalize, how you desensitize, you can't prepare for El Sueño.
Elsione kimmiş ya? Elsione'ye karşı koyamazsınız. Kendinizi hazırlayamazsınız diyor yani. Bu Enlix şey değil mi ya? Bu haber şirketi gibi. Şey, haber kanalı gibi bir yerde herhalde.
He's got a religious streak that rates pretty close to delusional. He's taken vows of poverty, chastity. If he's not in it for the chocha or the money, he's in it for the power. This joint task force is C I A, D E A, and J S O C. I'm your resident spook for this ride. Welcome to Operation Kingslayer.
Our briefing said that these the locals.
Operation Kingslayer'a hoş geldiniz diyor.
The Qatar is twenty-six. They're a group of rebels who've been giving Unidad and Santa Blanca some resistance. We'll meet their leader, Pac Katari, as soon as we touch down.
Hmm.
Bolivians have a long history of hating us Yankees, but this time, let's hope the enemy of my enemy will be my friend. But don't turn your back on him. I'm not going to.
Ha, geldik. Bir çeşit böyle bize destek veren bir kuvvetin lideriyle görüşmeye gidiyormuşuz. Ama diyor ne olursa olsun ittifak da olsa ona sırtınızı dönmek istemezsiniz diyor. Vallahi geldik. Hadi bakalım. Vay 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 vay, adamımız dikilmiş. Selamünaleyküm birader.
Four soldiers.
Dört asker mi? Sadece bunun için mi söz verdin bize?
Die. So you send a handful of soldiers. Hundreds of Bolivians have died from Santa Blanca's bullets. Where will my hundreds of soldiers come from?
As Americans, we aren't here, remember? These soldiers are the best covert ops team our country has to offer.
Of.
With their help, you won't need hundreds of soldiers.
Are you familiar with the word hubris, Senora Bowman?
Meet Pac Katari, leader of the resistance group Kataris twenty-six. He will be working with the rebels to destabilize Santa Blanca's organization.
Pek Katari'ymiş bu adamın ismi.
They've been fighting Santa Blanca and corrupt Bolivian officials for nearly six years now. We'll need to coordinate targets.
There's no time for this. We have information on Amaru's whereabouts.
Amaru, you found him.
Amaru.
Amaru is one of the founders of the Kataris twenty-six.
More than that, her group is founded on his ideas. Without his theories of an agrarian proletariat, there would be no organized resistance against Santa Blanca and the corruption in our government.
Abi ne konuştular ya?
Amaru must be saved. If you were to assist my people, it would do much to earn my confidence.
Where is he?
We do not know exactly. We know he's in this province and that there's a Santa Blanca lieutenant who knows where he is.
Haydi.
I'll put a call into the activity, see if they can dig more info out of the airwaves.
Bir tane adam varmış. Onu bulup konuşturmamız gerekiyormuş. Sadece o nerede olduğunu biliyormuş.
Lieutenant, keep me informed of everything via sat phone. Good hunting.
Saving Amaru is important to our cause, Yankee.
Haydi.
Make sure you don't kill the Santa Blanca lieutenant before you get the chance to ask him questions.
Santa Blanca Lieutenant dedi. Orada bir tane adamı bulacağız. Onu öldürmeden önce sorgulamamız gerekiyor. Veya öldürmememiz gerekiyor. Artık o kadarını o zaman göreceğiz. Abi şu güzelliğe bakar mısın? Ghost Recon Wildlands'e bir kez daha hoş geldiniz dostlar. Hemen şuradan bizimkileri... Gelin bakayım gençler. Şuradan bir araç alıp gidelim.
Time to earn your pay, people. Put on your game faces.
I tell you, I'm not too comfortable working with Pac Katari and these rebels. Their kind of ideology always up bodies on the ground.
Hadi gençler atlayın gidiyoruz.
What's your feeling on this,
Gerçi e, ilk bölümü ilk bölüm böyle squad'la oynayayım.
End of the day, this is a revenge. We need to focus and get this done quick before we get caught between local politics and the Firestarter cartel bullets.
Daha sonra tek başıma oynarım. E, sizlere hani squad'da nasıl bu e, oyunun bize verdiği squad, onu da görmüş
First objective, track down that Santa Blanca lieutenant so we can find Amaru.
Move out.
olursunuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
All right, we're all clear. Heads up, hostile presence.
Just spotted one with submachine guns. Got another tango.
I'm moving to position. Good to go. Okay, we're still good. I'm shooting these fuckers.
Hayır, ateş etmiyor ki bizimkiler.
I think that's all of them.
We'll leave a marker so the rebels can pick up these supplies later.
Yo, we got hostiles.
Devam devam gençler.
Adamımız burada. Normalde böyle koşturmamak lazım ama ilk bölüm olduğu için çok zorlanacağımız bir şey değil. Bu da burada başıboş dolanıyor. Gel bakalım sen, öyle bakmakla olmuyor.
Easy. Camine.
Yo, Sicario was near that sandbag emplacement.
Gel bakalım. Söyle bakalım neredeler.
Here's you answer my questions, or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit.
Çabuk söyle. Ya benim söylediklerime cevap versin ya da bu silahı kafanda patlatırım dostum.
Understand? What do you want? Amaru, where can I find him?
Amaru çabuk söyle. Nerede bulabilirim?
You serious? That's what this is about?
Aklın kaçırmış olmalısın.
Sure thing. He's at Atoya Farm.
Atollo farmındaymış.
Then you can see what we do to people who fuck with us.
Bak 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 bak.
People like you.
Vur ağzına. Allah belanı vermesin.
We need to get this done in a hurry. Amaru's an old man. He's not gonna last long.
Amaru'yu hızlı bir şekilde almamız lazım.
Shit, if they've been working on him for a while, there's a good chance he's already dead.
Maybe, maybe not. Amaru's a major player in the rebel movement.
Mermi mi vardı şurada bir yerde? Ben mi yanlış görüyorum?
The cartel will keep him alive as long as they can to find out what he knows.
Heh.
We can't afford to take any chances. There's too much riding on this.
Loadout'ta Assault Rifle'ımız var. P dört yüz on altımız var. M P beşimiz var. M P beşi şuraya koyabiliriz mesela. M P beş burada zaten. Sonra buna bir şeyler takabiliriz aslında. Parts. Stock. Scope. Bunlar level aldıkça veya bir şeyleri açtıkça çıkıyor diye düşünüyorum. Bunlara bakacağız. Şimdi gitmemiz gereken yer aşağı tarafta bir nokta dokuz kilometrede. Gel bakalım yavrum. Buradan inelim biz. Why you give this money? That's yours, not mine. That's yours for Bell. <laughs> It's for on November, my love. I'm sorry. It really, this month really didn't happen like how I planned.
Enemy activity, stay sharp.
I got a narco over here. The field.
I'm recording.
See.
Later we talk. Evet, geleceğimiz yere geldik. Şimdi şey de yok. Amaç burada görünmez olmak ve Amaru'yu kurtarmak arkadaşlar.
Coming up on a Toyo farm. Remember, a lot of these Sicarios are ex-military.
I D your targets. If Amaru gets killed by a stray round, Operation Kingslayer will be dead and quiet before it even starts.
Amaru öldürülmeden gitmemiz lazım gizli bir şekilde.
Let's go.
Hemen şu skill'lerden paraşütü açabiliyor muyum? Yok, açamıyorum.
I'm spotting another tango. I got a third. Tango marked, but he's got a civilian nearby.
Roger, let me get in position. Roger that, moving. Ready to engage.
Birazcık daha yaklaşalım. Burada üç kişi var. Şu tekliği vuralım. Burada bir tık daha yaklaşalım.
That's one less bad guy.
Tamam, biri düştü.
Two Sicarios.
I don't see him.
Inside the barn.
Bizden şüpheleniyorlar şu anda.
They're coming right for us.
I have a shot.
Get the hell out of there!
Engaging.
Uf, son anda kurtardım. Çabuk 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 Amaru'yu. Vur oğlum Amaru'yu.
Lo que ha hecho por mí no tiene precio. Are you Amaru?
Gel Amaru, gitmemiz lazım. Gel.
What's left of him anyway? Come on, I'm getting you out of here.
Dropped him.
Hadi beyler. Helikopter alıp gidiyoruz hadi.
Clear over here.
I'll fly.
Herkes binsin hadi Amaru. Lan Amaru bin. Heh.
Tamam, bu görevimizi bittik.
Where are you taking me?
Amaru'yu kurtardık arkadaşlar.
Back to your friends.
Entonces Pac Katari has made his deal with the malditos extranjeros, the young fool.
Take it up with him, senor.
Güzel görünmüyor mu ya şey? Bence güzel görünüyor etraf. Etrafı da göstereyim. Bu arada açık dünya yani.
This is it.
Hadi bakalım Amaru gel. Seni içeriye bırakayım ben.
Yo, I got a weapons case here.
Gel. Selamünaleyküm, Amaru'yu getirdim. Ha, bizim adamlar korktu.
Are you hurt?
Amaru iyi misin yavrum?
Santa Blanca is not the most gracious of hosts.
Santa Blanca çok misafirperver değildi diyor.
These demons they had questioning me.
Bana çok soru sordular.
Let us say, their talk of love was enough to make me vomit.
Amaru da Amaru yalnız.
But their methods were not... Were not...
Were their names Yuri and Polito?
See, Yuri
Ha, Yuri ve Yuri ve Polita adlı işkence adam.
These fucks I tortured were Santa
Amaru'ya işkence adam adam eden adamlar onlar mı söyleyemedim.
I want them bad.
Onları cidden istiyorum.
The intel run of the mill Sicario.
O Yuri ve Polito buraya gelecek diyor bizim adamımız.
But I haven't seen Yuri and Polito in at least three days.
En az üç günlük belki dört gündür nerede olduklarını bilmiyorum diyor.
I don't know where they are now.
We need more intel.
We'll search every village and camp until we find something.
Daha çok bilgiye ihtiyacımız var.
Somebody's got to know something.
Her köyü, her yeri arayacağız.
Hack computers, interrogate hostile lieutenants, talk to civvies, whatever it takes.
We'll turn over every rock.
Her şeyi yapacağız diyor. Tabii ki ne zaman yapacağız? Bir sonraki bölümde yapacağız. Burada Amaru'yu kurtarmak ilk görevimiz arkadaşlar. İkinci görevde sizin karşınızda olacağım. Büyük ihtimal üç günde bir e, bir Wildlands atarım.
Heads up. The open pile of Polito's coming through.
Bilemediniz dört günde bir atarım diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Wildlands videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.